Evet arkadaşlar, haftalardır balığa geliyoruz. Video çekiyoruz. Ama maalesef balık tutmadan geri dönüyoruz. Bu yüzden de video paylaşamıyoruz sizlerle. Bugün yine geldik. Hava bugün çok güzel yalnız. Önceki gelişlerimizde hep rüzgara yenik düşüyorduk. Bakalım bu hafta nasıl olacak. Mehmet abi biz gelmeden önce bir tane mercan tutmuş. Havadan yanına yaklaşılamıyor <laughs> havasından. Bakalım bizlere ne gelecek. Şöyle bir çekelim ekibi.
Ben biraz muhalefet olsun diye bastırıyorum.
Öyle mi?
Adam yakaladım diyor, şey çatal kuyruk böyle diyor. Ölçüyorum elli beş santim geliyor. Çatal kuyruk elli beş santim olmaz.
Çatal kuyruk kısmı elli beş santimdir.
He. Ama ben bir mercan yakaladım. İki avucumun içini böyle yapıyorum, böyle balığın kafası dışarıda kalıyor kuyruğuyla.
Hani nerede görelim bakalım, göster bakalım.
Suyun içine giren mercan küçüldü.
Ama o...
Mercan mı? Başka bir şey olmasın o ya. Şey kefal falan olmasın.
<laughs> Şey, ya, ama biraz yakından çek ya da büyük göster.
<laughs> Sen de Tokatlı Mehmet abi gibi tavada büyür diyenlerden olmasın o.
Yo yo tamam. Ay maşallah. Bir buçuk karış var canım, bir, bir karış
Heh, iyi.
Kokmuş o ya, kokmuş.
bir.
At kediye.
Bir buçuk, bir buçuk, tam bir buçuk.
Hadi bakalım.
At kediye.
İyi, hadi bakalım. Emine abla sıra sende.
Evet.
Sıra bende de alamıyorum Mehmet abi.
Bir buçuk, bir buçuk.
Hadi bakalım, hayırlısı olur. Babam da burada.
Bugün Mehmet abinde.
Şeref abiler de geldi. Şeref abi sen tutacaksın mı?
Balık balık.
Sen tutacaksın mı?
Yok, tutmayacak onlar.
Şeref abi, Şeref abi iddialı.
Çok iddialı, çok.
He? Oo iyi. Kupa değil ya, bize renkli balık lazım. Kupaya alıştı herkes.
Ya kupayı herkes alır ya, çürük balık.
Mehmet abi de tutuyor kupayı.
Yani önüne gelen kupa tutuyor. Ne yapacağız? Yenmeyen balık.
<laughs> Hadi bakalım. Var mı o bir şey?
Var.
Ne var, hayırdır?
Çay var.
Çay mı var? İyi, hadi bakalım, afiyet olsun.
Çek yani, balık mı balık.
Eyvah eyvah. Mercana bak mercana. Büyük mercan.
Şeref abi olsa çekemez o balığı işte.
Mercanlara haksızlık ediyor.
At gitsin at. Tavada büyümesin.
Yemeye de büyük şey yapamıyorsun.
Ama maşallah çok büyükmüş bu ya.
Çok büyük, çok kilolu kilolu.
Ta tavada e, kuyruklar dışarıda kalır.
Yere değiyor kuyruğu.
<laughs> Atıver onu ya ki olmasın ya. Geliyor mu? İyi, kapatmayın. İnşallah büyük bir balıktır. Balığa bak balığa.
Oo mercan mercan.
Mektup yazarsın, mektup.
Bak.
Oo iki tane, üç tane.
Oo, al, al Mehmet, al sen konuş.
Hadi bakalım. Bir de balık yok diyorlar değil mi?
Bak.
Şeref kandırıyor.
Usta geldi usta.
Hadi bakalım.
Bak bak. Görüyor musun? İki iki. Ya.
Hadi bakalım. Şeref abi sen denize çık, tutamazsın.
Bak gördün balıkları. Ya ama sor bakalım ustası kimmiş?
Mehmet abi çan düştü, çan.
Tabii canım, her şeyi kendinize şey yapın. Pay çıkarın. Hiç kadınların payı yok.
Şimdi, şimdi burada Emine abla tutmuş zarganasını. Kalkmışlar laf ediyorlar.
Aynen.
Hemen Emine abla. Hadi at da görelim Emine abla. Tut bir tane daha. Mehmet abi yine boşa kürek çekiyor.
Bir şey tuttu mercan, bir sallasaydı. O şeyi yemeye gelirler belki.
Aman çana dikkat et abi. Çanı düşürmeyelim. Sen adamın teknesini kaktır, suya at, ondan sonra sana desin acemi.
Kim dedi bana acemi diye?
Ustası geldi işin diyor, demek ki sen acemisi oluyorsun işin. Bak üstün de batmış üstelik.
Şu ayıp etmiş ya.
Vallahi.
Gel.
Hadi bakalım.
Konuyu bağlatmadık, memnun musunuz diyorlar. Buyurun.
Ne deseydin, çalıştırmadın şeyde memnunum. Şey nerede makas?
Ya maşallah be, barbunya mısın be?
Abla hazır oraya gelmişken alıver istersen.
Kovan nerede?
Sizin sizin o.
Bu mayın olsun onlara. Evet, balıklar geliyor.
Siz yanlış yerde duruyorsunuz.
Deni- denizden çıkartamadık biz balıkları.
Siz yanlış yerde duruyorsunuz.
Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Başka mera, başka mera buldum size.
Beyti Bey hoş geldiniz. Ya gel. Canım benim.
Tabii keşif yaptım.
Hoş geldin. Hoş geldin, sefa geldin.
Keşif yaptım, hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şu tarafta gölgede açtı abi, çekelim.
Kızım hoş geldin. İyiyim yavrum, sağ ol, sen nasılsın?
Cunda'da mı buldun? Güzel yer buldun mu?
Ay maşallah.
Cunda'da değil. Afrodit koyu mu diyor. Bir şey dedi Melike de.
Kleopatra dedi de.
Allah'ım sana.
Kleopatra ha.
Vay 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 vay. Evet, balıklara bak hey.
Bak bak.
Oh, sırtına de elin geçsin. <laughs> Beyti.
Vallahi buz aldım onlardan.
Maşallah. Vallahi maşallah Beyti. Güle güle ye yavrum ya. Vallahi harika olmuş.
Hadi
Bir
Rüstem amcaya bir tanesini yedir.
kalkalım koya gidelim.
baba yak yak ateşi baba, yak
Ha bir tane fazla yedirmem.
Şunu, şunu ona
ateşi.
Fazla yedirmem.
yedirsin. Şunu ona yedir. O onu hakkı.
Ateşi yak. Beyti Bey içeri atmadan balıkları.
Ya arkadaş etme kurban olayım tamam.
Hepsi çiprogillerden mi bunların? <laughs>
Hani senin mercanın?
Ya bir iki tane soyu bozuk da var ama ondan mecburen artık ağızlarına kaçtı.
Oo, mırmır da var.
Mırmır.
Murmur da var. Bir tane hatta bunu kurtaramadım.
Eşek kupası.
Bu, bu gitti yani bu.
Kızım hangi balık tutan aldın bunları biz alalım.
E artık yani Müslüman Müslüman malına ortaktır
Dil balığı değil.
Bunlar da öyle.
Beyti.
Vay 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 vay.
Ortak ortak.
Evet yani göz, göz hakkı var şu anda.
Yak, yak ateşi Emine abla, yak ateşi.
Hazırlayın.
Nereden aldın bunu? Bekle.
Nereye o şeyler Ali Bey Adası'na geçiyor
Cunda tarafından.
Cunda tarafından.
musun?
En son artık toplanıyorum. Bu geldi.
Neyle tuttun? Yem?
Sülnes. Tek iğne.
O altı yüz yedi yüz gram var herhalde.
Var var.
Kabuklu mu taktın?
Yok yok. Soydum şeyle.
Sana da mı geliyor abla? Eyvah. Balık gördü ya şimdi sistem.
Geleceğiz.
Diğerlerini gönderiyor o.
on ikiye kadar.
Arkadan geliyor bir şey. Do o mercan mercan. Mercan. Ha değilmiş ya, pardon. Kırmızı ağzındaki şeyi ben mercan zannettim. Değilmiş, kupa. Hadi bakalım.
Çocuklar arabada uyuyorlar. Araba çalışık. Dedik biz bir uğrayalım bakalım.
Mehmetciğim, yani gerçekten tükürdüğün tükürüğü yaladım. Hangi balıkçıdan aldığını ben de bilmiyorum. <laughs> Ama öğrenmeye çalışıyorum.
Ha ha. Ha ha tabii. Senin gibi balıkçıdan alıyor zannediyorsun herkesi. Kendin gibi.
Bak şunu da söyleyeyim. Kişi kendinden bilir işi.
Öyle.
Bu işin açıklaması ve yorumu budur.
Hadi bakalım Beyti Bey.
Seni tebrik ediyorum Beyti kardeşim.
Tebrik ediyoruz. Aman dikkat et, bıçak var abi.
Hayri Beyti buraya gelmez herhalde.
Abi bir buçuk saat uzaklık var
İnanmadılar çupralara.
Vallahi
ya. Uzak. Ellam ıslandı.
olsun. Olsun bir tane.
Bıçağa basmayalım.
Bıçak mı ha, bıçak mı? Aynen.
Tamam.
Şimdi yer neresi?
Güzeldi.
Cunda Köprüsü'nü geçiyor.
Güzeldi. Hayır hayır. Afrodit koyuna gittik biz.
Kleopatra'dır o.
Kleopatra.
<laughs> Ne Afrodit'miş be.
Afrodit bir tane bayan ama.
Ee, Altınova'ya varmadan mı?
Değil ya. Cunda Cunda.
Tamamen ben navigasyonla gittim. Melike'nin bir arkadaşı gitmiş oraya. Sadece yüzmeye, su iyi dediler. Ben dedim balık tutarım dedim. Tamamen tesadüf yani.
Şeref abi getir kovayı da yanına koyalım.
Tozlu bir yol yani.
Kovayı getir de yanına koyalım. Belki senin kova da başlar tutmaya balığı.
Aa sabahleyin resmen balıklar hopluyor.
Gelme gelme.
Yani ne var artık bilmiyorum. Lüfer mi var, levrek mi var? Sabahleyin hemen dibimde bir saat falan hep hoplamaca. Sahte de olsa olacak.
Yaklaştır kamerayı da balık görsün vatandaş. Koyu diye bir yer.
<laughs> Aç bakalım aç.
Yaklaştır.
Ya vallahi.
Yaklaştır. Hey!
Eyvah eyvah eyvah.
Hey!
E varmış bak, orada da var. Allah Allah.
Maşallah.
Var.
Üç tane var evet.
Oh maşallah.
Tam üç tane. Bir tanesi de yaşıyor.
Ay güzel ama antrenman yaptık daha çıkmadık. Şimdi çekeceğiz.
Ya adam demez.
Ya yol yakın olsa gidilir de uzak.
Kızılcıma rahat tutsun.
Yerini, yerini öğrenmek istiyorum ben ya.
Direkt konumunu atarım.
Tam bize atarsın konumunu.
Koyu dedin ya, şey Kleopatra koyu muydu?
Direkt konumunu atarım.
Gördüm internette bir yerde onu ben.
Hadi Emine abla.
Yerler ya.
Cunda'ya girmiyor mu?
Bak bunlardan tutacağız Emine abla.
Cunda'ya girmiyor.
<laughs> Gördük. Bu balıklardan tutmamız lazım.
Ayvalık'ın içinden. Ayvalık'ın içinden Sarımsaklı'ya doğru giderken
Evet.
Altınova'ya geçiyor musun?
ee, Sarımsaklı'nın daha üst sokağından giriyorsun. En üst sokağından. Yani Sarımsaklı'ya girerken ilk sağa sapıyor.
Ana yoldan gidiyor.
Oradan dümdüz.
Peki
Orada hatta kuş cenneti falan varmış.
Milli şey var, e, kamp var.
Evet.
Tepe bir yer var. Tepeden sağa dönüyor yol.
Aynen.
Ondan sonra tekrar sağ, e, sola dönüyor, sağdan devam eder.
Aşağı inin.
Hasanpaşa koyu orası.
Çok büyük bir koy ama. Yani buradan şeye kadar.
Orası eski kanal.
Çok büyük bir koy.
Eski çek, kanal. Çek, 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 gidiyor, gidiyor, çek.
Altı kaya gibi. Yani yakın yerleri.
Allah.
O Şeref abi de tuttu.
Oo, yetmiyor.
Maşallah.
Ben tahmin ediyorum kazancılar sitesi var orada.
Ama bu yanlış yanlış. Al, sarımsaklının içine giriyorum. Sarımsaklının içinden çıktıktan
Sarımsaklının içine gir.
En üst
Belki o
sonra.
sokağında, en üst sokağından giriyor.
oğlanın dediği yerler ha.
Sarımsaklının içinden ama ekip olacak.
Polis evinin oraları.
Böyle akşamdan gideceğim, müthiş olur orası.
Nereden nereden bir daha söyle, sarımsaklının içinden gir.
O zaman <coughs>
Sarımsaklının içine giriyorsun. Biz mesela nereden girdik? Ayvalık'ı geçtik.
Küçükköy mü sarımsaklı mı? Orada bir anlaşalım.
Küçükköy Sarımsaklı aynı değil mi?
Aynı.
Aynı. Ayvalık'tan girdik. Sonra Sarımsaklı bitti.
Badavut tarafta herhalde.
Çıkışında çıktık.
Tamam.
Sarımsaklı'nın çıkışından çıktık. Düz gittik zaten. Ee, şey gölü. E, flamingolar kuş gölü.
Telefondan görebilecek misin?
E, kuş bir şeyi varmış orada.
Evet. Kuş cenneti diyorlar.
Bulundukları yer
E,
tamam, bir dahaki
burası.
kuş tabiatı.
hafta oraya gidelim komple.
Böyle akşamdan olacak, çok güzel.
Gittiğimiz yerde
Yani böyle
Cumartesi günü gidelim, pazar döneriz.
yolu tarif edelim.
Bir akşam kalırız orada.
ha, ha, öyle olur.
Haritada
Çok güzel olur.
Tamam. Tamam bakalım.
Ekipçe gideceğim böyle. Yani o tuttukça sen tuttukça yani böyle bir oltada iki tane birden çupra geldi. Öbür olta da ötüyor,
Allah Allah.
Ayvalık devam ediyor.
o da geldi.
Girmiyor Ayvalık'a.
<laughs> Ben yatacağım dedim,
Tamam, devam et.
Bunu kapatayım.
yatamadım, sıkıntı yaptım. Ben de kalktım artık uyuyamadım, heyecan yaptım.
Bir dakika şuradan.
Biz de burada zargana alacağız uğraşıyoruz.
Çuprayı da ben şimdi alışkın mıyım? Burada tuttuğumuz bizim zargana en fazla şey.
Sarımsak diye düz gidersen devam ediyor.
Ya siz bundan sonra burayı da beğenmezsiniz ya.
Sarımsak diye. Ama bu
Ya ama buranın
Gelmezsiniz.
Ayvalık'ın içinden geçip de gidiyorsun buraya.
denizi hiçbir şeyi değişmez.
Bu İzmir yolunu düşünme.
Öyle mi?
Orada denizi güzel. Mesela giremiyorsun.
Ha doğru, İzmir yolu bak.
Yani
Ha, taşlıdır.
Bu İzmir'den
kayalık.
İzmir yolundan gidiyoruz.
vermiş.
Böyle denizin içi evet böyle dümdüz çok güzel
İzmir yolunu vermiş. Buradan Sarımsaklı'nın içine giriyor.
Gir, tamam, polis evi
görünüyor. Ama denizin içi
Girdim.
bilmem ne.
böyle kaya.
Geçtiğin
Belli
Ya bunlar
ileriden.
bir şeye gittikten
Badavut'a gitmiş herhalde ha.
Badavut.
Sahil boyu diyelim. Sarımsaklı'nın sahil boyundan.
Tamam, Badavut.
Ayvalık, Sarımsaklı'yı geçiyor, ondan sonra bu.
Aynen. Şurada bir U yaptırıyor ama
Orada tepe kayalık bir yer var. Var mı o kaya?
var var var.
Ormanın içinden geçiyor. Evet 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 evet
Kayalık.
Kayalık.
evet.
Kayalık, hatta da yapı bile varmış, eski yapı yıkılmış.
Badavut'a gitmiş bunlar ya.
Badavut'un kayalıklarının olduğu yer değil mi orası? Tarif ediyor.
He,
Ar- üst
Arka
arka uç Badavut.
tarafta jandarma var.
tarafı, arka tarafı.
Arka tarafta da böyle bir el gi-
Aha.
Bak o kayalığın, bizim kaya dediğimizin, şimdi biz burada tutuyoruz ya, burada kaya var, tamam, büyük
girmeyen şey var. İnsan araç girmeyen bir yer var.
He.
bir tepe var ama onun öbür tarafında göl var.
Evet. Tamam.
Tamam, var, doğru.
Hatta
Flamingolar var.
Doğru.
flamingo falan var içinde de.
E orası
Flamingoyu görmedik de gel.
Ben gördüm.
Badavut diye geçiyor işte.
Biz e, şeyin
Biz ne bileyim, hanımın ağzıyla bilmem ne koyuyor.
Badavut diye geçiyor oraya. Kurban oldu.
Evet, içi kayalık, biz oraya gittik. Mırmır falan aldık mı?
Evet, balıkçılar coştu.
Oraya ne zaman gideceksin? Saat onda, on birde balık başladı.
Akşam.
Akşam gece on birde başladı.
Biz on ikiye bire kadar da kaldık ya.
Ama biz geç gittik Mehmet abi.
ikiye kadar falan balığı aldım.
Zaten o dokuz buçuk ona doğru gittik.
Sonra şimdi gelirken o büyük balığı aldım işte.
Biz gezdik, yedik, içtik.
<laughs> Maşallah ya. İnsan yok mu?
Ondan sonra
Var ama oltaya atan yok.
Ha.
oraya direkt gideceğim odak olarak. Akşam filan değil, oraya gideceğim.
Yüzen çok oluyor bu şey tarafı.
Evet ya, bir e, şey yapın da yani bir,
Akşam böyle
Akşamüstü
toplu bir gidelim.
mangalını yapacaksın, şeyini yapacaksın, çok güzel olur.
gideceğiz. Geceliğinde dönebiliriz. İsteyen kalabilir. Çünkü sabahleyin bir şey olmuyor.
Üç gibi çıkacaksın, dört, beş gibi.
Yani ben denize gireceğim dersen kal. Ama üçte dörtte dönülebilir.
Çok sıcak oluyor, hiç keyifli olmuyor.
Gece sabaha karşı.
Gece çok keyifli var. Gece müthiş yani.
Gece değil mi?
Gece bütün gece oturacaksın.
Gece çok güzel. Ama sinek kovucuları alacağınız, sağınıza solunuza süreceğiniz.
Badavut. Sabah. Ama hiç sinek gelmedi belki be.
Valla yemlere çok geliyor. Arı da geliyor, sinek de geliyor.
Yeme gelir, yeme, yeme her şey gelir.
Yeme geliyor zaten. Normal sivrisinek hiç yok yani.
Neyse.
Büşra da dedi ya kayalıkta çok balık var diye.
Şimdi videoyu yayınlarsak takipçiler balık görecek.
Çok balık var dedi orada da yani.
Beyti Bey'in sayesinde değil mi?
Şey geldi, bir sürü o geliyor, abi nasıl tutuyor, nerede tutuyor, nasıl yapıyor?
Tesadüf yani. Ama orada tutan da yok.
Rus yabancılar geldi.
Ben en son balığı bir aldım. Herkes başıma geldi zaten. Ne atıyorsun? Yem ne?
Şey geldi.
Numara kaç? İğne numarası.
Zıpkınla avlanmaya çıktı biri.
İğne numarası kaç? İki.
Aha.
Bir yılan balığıyla geri geldi.
Bir numara.
Eyvah.
Büyük, büyük iğne.
Bu ne dedim ya, o kadar bir de iki saat boyunca gezindi yani değil mi o zıpkınla avlanan?
Tabii tabii. Gezinde aldı da yılan balığı.
Bir yılan balığı.
Bir tane yılan balığıydı.
Bir tane yılan balığı.
Belki iki saat, üç saat kaldı suyun içinde. Bir tane yılan balığı.
Evet Necati abi. Konumu öğrendik biz. Artık balıklar düşünsün.
Evet. Hocam okuyacak, öyle yola çıkacak.
Orası Badalık diye geçiyor.
Yem ne kullandınız?
Arkadaşlar.
Simles.
Sünnes.
Tamamen simles.
Biliyoruz, biz oraya gittik,
Taze olacak yalnız.
Evet.
Evet.
arkadaşlarla da gittik artık.
Şimdi geçerken çıkartacağım ben orada.
Çupra aldık ama bunlar şey mırmır aldık.
Tamam, haftaya o zaman plan yapalım oraya olmazsa.
Geldi.
Gece gittik.
Sabah yakın mırmır geldi.
Arabayı da getiriyorsun. Arabayı belki bu kadar getiremezsin de.
Araba da böyle geliyor. Aynı burası gibi şu an.
Ya şu o biraz daha ileriden biraz yürümen lazım.
Otobüs gibi şey, karavan gibi. Olsun, o kadar yürürüz ya.
Arabaya getiriyorsun.
Yürüyorum değil mi ben Bekir?
Orası değil ya.
Biraz yürüyorsun.
Kayalıkların dibinden öyle.
Değil buradan değil. Tarif ettiğimiz yer orası ama
Arabayı ben oraya kadar getirdim ama.
Tamam, araba kalıyor orada.
arka taraftan doğru dolanıyor, orada şey var. Radar istasyonu var. Onu gör.
Şeyler geliyor ha.
Sana dolaştık.
Dur, sana gelmemiş abla ya. Bana dolaşma ihtimali yok. Benimki kenarda.
Kapına dolaştıydım çıktım.
Kim kime dolaştı? Kim kimle dolaştı?
O da bana dolaştı.
Vallahi ben anlamadım yani. Ne yapsam suçluyum.
Suçlu değilsin.
Bende hiçbir şey yok yani. Kenarda duruyor benim olta.
Hakkını helal et yavrum ya. Yoruldum size ama valla. Yani merakımızı
Hadi Beyti Bey, bu gazla biz çok namaz kılarız.
Biz orada buluşuruz.
Bu gazla çok namaz kılarız.
alacağız. Yolun açık olsun.
Biraz kilometre yapacağız ama yapacak bir şey yok.
Gideriz ya, ne olacak?
Vallahi gidiyoruz. Ne olacak artık?
Hadi bakalım, haftaya buluşmak üzere.
Hadi inşallah.
Ya
Hadi görüşürüz.
Orada buluşalım Bekir.
ya koy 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 koy.
Şans benden yana.
Evet. Sen muhabbet ediyorsun, sana balık geliyor.
Kalamarları da öyle tutuyorum ben zaten.
Büyük bir balık o, neymiş öyle ya?
Yukarıda olduğu için.
Kupa yine. Hep aynı boy ya. İyi, şanslısın abla ya. Umayım balıkları hazır.
Evet.
Bayağı da oldu değil mi?
on tane oldu herhalde.
Hmm, iyi iyi güzel. Doyurur karnını. Hadi rast gelsin. Emre abla, artık darısı senin başına.
Amin inşallah. Yok artık bana.
Yalnız yakaladım bacaklarından da tam sağlam alamadım.
Geliyor arkadan.
Oo abla sen de çaktırmadan çekiyorsun ha.
Nereye gitti karabasan?
Şurada.
Balık var oralarda da.
Küçük böyle küme halinde küçük balıklar var. Onların peşinden koşuyor. Evet geliyor. Koş koş benim balığa yap. Evet. Umay'ın balıkları bayağı bir arttı. Kenarından
Ne geliyor, mercan mı?
Kupa gelsin de mercanı boş ver. Abla hazırsan şunu da tutuversene.
Ne biçim?
Evet. Umay'ın balıklar hazır.
İnşallah. <laughs> Kızdırıyor onu.
Çek çek çek.
Yavaş yavaş yavaş. Kamera getireyim mi? Servet sen ey
Kameraya çekiliyor, kameraya çekiliyor. Heh. Kendi tarafına git artık.
Şeytanın bacağını kırdı galiba.
Evet, Mehmet abi de balık tuttu. Evet sayın izleyiciler. Geliyor balık. Balık değilmiş meğer. Seller ablanın oltasını tutmuş meğer. Pardon.
Dedim ya altı indir diye.
Şu şöyle şuradan. Şuradan yukarıdan geçir.
Kurtuldu kurtuldu. Şurada kurtuldu.
Hop tamam.
Takıldı.
Hadi Seller abla sıra sende.
Bu tarafa atayım mı?
Vurdu. Vurmadı mı?
Niye kurtuldu bu?
Var mı?
Olabilir de bilmiyorum.
Bana varmış gibi geldi, batırdı.
Batır, benimki de battı mı?
Battı seninki şimdi.
Onu görmedim. Şimdi ben batırdım çekerken.
Yok. Sen batırdıysan tamam, ben balık batırdı zannettim. Maalesef. Neyse bir dahaki sefere.
Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Emine ablada pek bir numara yok bugün.
Yok.
Maalesef.
Nazarımız
Necati abi de yok. Mehmet abi şapkayı kaşıya kaşıya bir kaldı.
Şapka kaşınıyor.
Hadi bakalım. Şeref abiler uzakta. Sonraki maçlara şimdiden bilet alsın değil mi seyredenler? <laughs> Hadi bakalım. Beyti Bey yaptı bugünkü şovu. Bizde bir numara yok. Evet abla. Sen tuttun balıkları.
Evet. Termosa koyduk.
Oo iyi, hadi bakalım. Hazır yani o maya.
Evet, pişmeye hazır.
Hadi bakalım, torun yesin onları.
Toruna mı, misafire mi?
Hepsini. Hem toruna hem misafirlere.
İyi, hadi bakalım. Afiyet olsun. Şeref abi uzaklaşıyor gittikçe gözden. Herhalde Akçay'da kaldılar mı?
Yok yok. Bu sefer sabit kaldılar.
Ha, iyi, Akçay'da almayalım soluğu.
En fazla en batan gider toplarız.
İyi, hadi bakalım. Hadi herkese rast gelsin.
Hadi
İyi akşamlar.